İyi geceler YouTube. Ne haber? İyi misiniz amına koyayım? Ben iyiyim. Evet arkadaşlar, bu videoyu normalde akşam yüklememiz gerekiyordu ya. Biraz planlar sarktı marktı. Dışarıda da fırtına var şu an, yağmur falan yağıyor. İnşallah videodayken elektrikler kesilmez. İyi mi geceleriniz? Bu videoyu tam saat on iki gibi yüklemiş olurum büyük ihtimalle ya da biri bulur, biri bulur rahat bulur. Saat zaten on iki. Ee, neyse başlayalım mı? Gece ya daha çok korkarız ha. Hem bu bir şey değil mi? Gece artık gece mi oynasak korku oyunlarını? Ama her gece birde gelip izleyeceğinize söz vermeniz lazım amına koyayım. Başlayalım mı? Evet başlayalım. Ananı sikeyim. Işığı da açmayayım ki karanlık daha korkutucu olsun ha. Şu an hastane... Ananı sikeyim. Oy. Aa gözükmüyorum ha. Yokum lan yokum. Aa ışığımı açsaydım. Oo gözüküyor. Ay. Evet. Ananı sikeyim. Gece gece. Gece gece ürkütücü ha. Biraz kamera kalitesi oluyor ama bir şey olmaz. Hey selam. Ay. Orada orada. Hey ne haber? Ben KADOEX ha. Ney? Işık mı yanıyor? Am göt. Tam küfür yok, küfür yok. Küfürsüz oynayayım mı artık? Şey nerede ne yapacağım? Ay sen nesinmişsin? Sen kimsin? Ay pipisi var. Ay pipisi var amına koyayım. Hey pipi. Pipin. Sen pipin var ha. Şşt ne haber? Bana vuruyor musun? Vurmuyor değil mi? Vuruyor mu? Vurmuyor amına koyayım. Şşt. Kral. Sağ amına koyayım. Ay. Bir şey yapar mısın? Yanından geçeceğim. Ay gelme gelme. Gelme gelme. Nereye geliyorsun? Ay senin ananı avradını ne yapayım? Ne oldu? Arkadan yedim. Arkadan yedim. Arkadan yedim. Arkadan yedim. Gece ya. Gece ya amına koyayım biraz korkuyorum. Tamam o maç başlatmadı değil mi? O gece Outlast oynuyorum yani var ya, ben çok çılgın bir benim ha. Ulan onlar arkamdan gelen de var, ne yapacağım yani? Tam buradan burayı bitirmiştik geçen ay. En son geçen ay, hatta iki ay önce oynamıştım Outlast'ı. Buradan ne yap? Ay! Aa, bu piç buradan geliyor, arkamdan çıkıyor amına koyayım. O da diğeri orada değil mi? Evet evet. Diğeri de orada. Ama ben bunu geçmem lazım. Camdan mı atlayacağım lan? Ananı avradını ulan ne zekiyim.
He vanished.
Tanrım yok oldu bana diyor ha.
Vanished without a trace.
İz bırakmadan kayboldu. Ne yapayım? Hangi cam? Ay!
He thinks we're assholes.
Perde ha. Perde gördünüz.
Or stupid.
Kulaklığı kısmam lazım.
Slit his belly.
Sessizce şuradan geçelim. Oğlum gece gece oynamak da biraz böyle biraz göt istiyor ha. Ay şimşek yavaş çak. Dışarıda da yağmur yağıyor şu an. Dehşet bir şey var. Rüzgar var görseniz böyle gurur yapıyor. Ay. Ay onlar oradayken bas. Ay. Bura nere? Ay. Bura nere? Ay. Ananı sikeyim. Aha, ay kaç kaç. Oh be amına koyduk. Nereden kaçam? Sikim. Sikim. Bura nere lan? Oo seni kesmişler. Nasıl amına koyayım? İyi misin?
Oo. Bağırırsam var ya beni yemin ederim çiftleştirirler evde. Tövbe tövbe ne diyorum. Sessiz olmamız lazım da. Ne yapacağız? Showers banyo. Aa, banyoya geç diyordu. Görev banyoydu zaten. Banyoya geldim de. Banyo yapabilir miyim? Ben burada... Aha. Bu benim ha. Tam durun. Aha showers. Tam buradan geçeceğiz. Oy bağırma bağırma. Atlarken bağırıyor ha hı diye. Oy. Bu ne? Pil. Ha tamam pilimiz var. Ulan geri zekalı. Ulan benim elektriğim de var ya mal. Arkadaşlar durun durun. Tamam şimdi olayı çaktım. Buradan geçmemiz lazım da nasıl? Durun. Oğlum. Oğlum yavaş amına koydum. Yok edecek ha bizi yemin ederim. Ortadan kaldırırlar ha bizi yemin ediyorum. Bir şey diyeyim mi? Aha. Burada bir şey var mı? Yok. Aha. Havalandırmayı aktifleşmek için sol fare. Yavaş yavaş. Ananın amma. Ay sen kimsin? Hey merhaba. Ay kırma kırma. Niye kırıyorsun? Şaşkın. Ay geldi geldi. Amına koydum. Ay geliyor geliyor. Ay geliyor mu? Ay geliyor. Ay geliyor. Ay geliyor. Kapı kilitli amına koyayım. Amına koyayım. Bas. Ay. Ananın amına koyayım gelme. Ay vurdu. Ay yarım bir yarım gitti amına koyayım. Ay vurma vurma kapı kilitlendi amına koydum vurma. Ay vurma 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 kafamı koparıyor hele hele. Amına koyduğumu devi. Oy. Ama nasıl showers movers banyo diyordu. Banyoya benim banyodan duşlardan nasıl geçmem? Keşke tutorial izleseydim ya. Sıkılmıyor, sıkılıyorsunuz değil mi? Ben olsam sıkılırdım amına koyayım. Aa, aa tamam. Hey, am gelsene. Korkmuyorum bu sefer. Yes. Sexy bitch. Ben sexy bitch'im. Amına koydum. Nereden çıkacağım o zaman? Şşt, gelme gelme. Sen iyi bir çocuksun aslında biliyor musun? Gelme amına koyayım. Barışak mı? Bak barışabiliriz aslında ha bak. Bak bir şartla bir şartla bir şartla. Bak bana dokunma. Hey hey gelme gelme amına koyayım gelme gelme. Gelme da. He he gel gel. Gelme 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 şaka şaka. Ay arkamda. Gelme gelme. O piti piti kutu kutu pense. Elmamı yese. Arkadaşım dev götümü ellese. Piti piti o piti. Ay arkamda ben ne yapacağım çıkamıyorum. En iyisi oyun oynayayım yorulsun amına koyayım. O piti piti. Karamela sepeti. Terazi dev arkamda. Terazi dev arkamda. Hey eşeğin oğlu amına koydum. Gel hadi gel yar- yarışıyoruz ha. Hey ay götümün dibinde. Bir şey olursa var ya ay götten yedim. Hey bana vuramazsın. Aa ben oradan çıkacağım sanırım. Aa tam tam. Öldür beni öldür arkadaşlar öldürsün. Şimdi çözdüm olayı. Tam tam. Şura var ya. Bakın o merdiven yukarı çıkacağız tırmanacağız. Tamam şimdi çaktım olayı. Oo tamam işte ha. Oo görünmüyorum merhaba. <laughs> Uf bir şey diyeyim mi? Sarıyor ha. Hey dev gel gel am seni. Durun bakın buradan bakın gördünüz mü? Allah herkese bir yol verirmiş ha yani kurtulması için. Gel gel am seni gel gel. Hey bak ben buradayım ha. Şşt. Hey gelsene. Gel gel. Şşt. Gel gel. Gelsene. Gelsene devcik. Dev. Dev. Şşt. Gel gel amına koyayım yukarı çıkamazsın ki. Gel, gel, gelirse var ya biteriz ha.
Ye ne yapıyor orada? Beni mi arıyor? Arkamdan gelmez değil. Yok gelemez ya, o kadar zeki değildir ama. Hey ne haber? Oç. Hey. Çükümü sallayayım mı buradan? Kafana vurayım ama. Neyse bas. Çok konuşmayalım. Buradan bir şey çıkarsa var ya. Sana bir şey diyeyim mi? Ruhumu teslim ederim ha. Ay. Bura nere? Durun. Dev. Dev bu. Ay dev buranın devin yeri bura. Tamam anladım ben. Durun durun. Bakın şimdi. Tamam buradan atlayacağız. Bismillah. Tamam. Ay ne oluyor? Ay sen neymişsin kız? Sakin ol. Aa gelme gelme. Gelme la gelme. Şş. Oy yandım lan, nasıl yanıyorum? Aa yanmadım, kurtuldum. Aa kurtuldum galiba. Tam kurtuldum. Tamam kurtuldum kurtuldum. Aa bana bir şey oldu, şu an kurtuldum ha. Of bu benim ha. Oo kemiklere bak amına koyayım. Ay kameram. Ay midem bulandı ha. Ne olmuş buraya? Ne olmuş lan buraya? Oo. Tamam tamam sakin ol, korkma lan. Ettir ha. Ne de o yeni görev, dışarıdan geçen alternatif bir yol bul. Hmm, tamam sıkıntı yok, buluruz ya. Bizde çare tükenmez. Oo bir şey diyeyim mi? Burada ne yapmışlar böyle amına koyayım? Deliler. Ay bir ses geliyor. Ay. Ne? Tenkay mı? Tenkay ne amına koyayım? Geliyor mu? Gelmez lan, buraya gelmez. Gelir mi o? Zeki mi o kadar? Hey gelir misin? Yürüyor ha amına koyayım. Vallahi gelirse yok oluruz. Ay ananı sikim geliyor. Hey dev merhaba. Geliyor ha orada. Bana gelmiyor değil. Ula gelme gelme. Geliyor mu? Gel tipe bak amına koyayım. Senin çükün küçücüktür amına koyayım. Var ya ete gömülmüştür ha. Göbeğe bak amına koyayım. Dev. Ay çıkma. Mal herif elimdeydi amına koyayım. Körün oğlu beni görmüyor ha. Görüyor musun? Göte bak amına koyayım. Sumo güreşçisi gibi adamsın ha. Gör bakıyorum bana bakma la. Göz teması kurduk şu an. Hey devcik. Git git. Aferin sana akıllı çocuk. Amına koydum seni. Gerçek hayatta var ya onu orada yakalar götünü dişlerimle. Gerçek hayatta değiliz. Gidiyor. Ay ho dedim, duydun beni. Duydun mu? Duyma ha. Duymaz duymaz, o kadar kulaklı olsaydı burada olmazdı zaten. Şuraya açılıyor musun? Açıl. Durun geliyor. Bakın ben biliyorum buranın çıkışını. Geçen bölümde buradan bir yerden çıkmıştık, durun. Şurada bir yerde bir kurtuluş noktası var biliyor musunuz arkadaşlar? Pilimiz bitmesin yeter.
Durun. Geliyor mu lan? Gelme ha. Şurada bir yerde bir çıkış olması lazım. Durun. Durun durun. Yan odada o zaman. Büyük ihtimal yan odada. Yan odada şey var arkadaşlar. Bir tane delik var yatağın kenarında. O taraf birazcık da oraya gitmemiz lazım. Bu gitsin bir buradan. Var ya ne korktum ama. Aa bak orada. Acaba bu hastanede ne işi var bu? Gerçi ne işi olabilir? Beni yakalamaya çalışıyor ama. Benim de var ya sorduğum sorular bazen. Gece gece ne soruyor amına koyayım? Var ya biz iyiyiz ha yani. Bir risk alıp oraya bir kaçmayı denesem, şöyle bir reload atsam olmuyor mu? Pilim mi bitti? Ha. Tamam bir reload atak şu pile. Tamam. Uf, kalbim atıyor ha. Şey yani korkudan amına koyayım kalbim atıyor ne? Ay çıkma amına koydum, ses yaklaştı. Çıkma çıkma. Dur bir gitsin ondan sonra. Ses şuralarda bir yerde ha, yani şöyle şu tarafta bir yerde. Oy. Durun. Sa- sıkılmıyorsunuz değil mi? Sıkılmayın ha. Sıkılmayın amına koyayım. Hadi daha gidelim. Bir şey olmaz. Ölürsek de videoyu bitiririz. Kara şövalye. Zeytin gözlü çocuk. Ay hır diyor amına koyayım, geldi. Tamam biz böyle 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 çıkacağız buradan. Hey gelsem mi? Of dedi. Of deme, of demek kötüdür. Durun. Geliyor mu? Gelmiyor ki. Ben oğlum en fazla ölürüz. Çıkak amına koyayım, ne olacak? Sonra en baştan tekrar başlatır. Ay amına koydum, öyle de gelme. Gördü mü? Görmemiştir ya. Dedeme benziyor biraz. Tövbe dede, bu videoyu izlemiyorsun hiç. Ay geldi. Pislik. Hey. Benimle aynı giyiyor ha. Tamam lan biz bunu yırtarız yani, bundan kaçarız, yırtarız anlamında. Tamam sen git biraz. Ananın amma gelme. Mamsote. Durun bakın nasıl kurtuluyorum. Hazır mısınız? Lalalala yarramiye. Bir. Ay görme la. Ay gelme la. Şş, şş. Am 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 am. Yumruk atıyor öyle öyle. Hı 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 hı. Ha amına koydum. Biraz güçlüsün diye hemen vuruyorsun. <laughs> Güzel daha sardı şu an. Ama keşke tutorial izleseydim. Şu an e, full freestyle oynuyorum oyunu. Tamam. Madem doğduk hemen basak gidek buradan amına koyayım. Şuraya, şurayı bir deneyek. Burada açılmıyor. Şimdi sikeceğim ha. Oy. Burayı hiç açmamışız. Burayı bir açak. Burada bir yerde bir tane delik var arkadaşlar yatağın dibinde. Ay bir ses yakın. Aa buradan amına koydum. Gelme la. Hankay gel gel. Şşt devcik. Devcik de değilsin de. Devsin ama yani cik diyeyim ben yine de. Acıyı durdurabilirim. Yok sen daha çok acıtıyorsun. Deli. Çılgınlık yapma tamam. Gelsene. Şşt. Gel sana vereceğim. Mal.
Mal mısın oğlum? Görmedi herhalde. Pişt pişt gel. Gel. Cuguli cuk cuk. Neydi bir tane muz filmi vardı ha. T R T Çocuk'ta bir tane maymun muz yiyordu amına koyayım. Neydi? İbi ile Tosi miydi? Yo yo bir tane maymun vardı ha T R T Çocuk'ta. Ay gelme la öyle. Korktum birazcık korktum bak öyle biraz. Bak sakin olursan anlaşabiliriz ha amına koyayım. Görmüyor lan eşeği. Ay görüyormuş, nasıl görmüyor? Amına koydum bas. Yarrak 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 yarrak. Yes, seks başlasın. Bas kaç. Kaç kaç kaç. Ay nasıl arkamdan geliyorsun öyle. Ay. Seksiz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun la? Beni iki kere sirkeledi ondan sonra öldürdü ha. Tamam sıkıntı yok. Gece gece Outlast hiç korkutmadı lan. Bu dev çok şey, bakın bu elde geçemezsem kapatayım. on sekiz dakika olmuş video. Siz de çok uzun video izleyip sıkılmayın amına koyayım. Şşt devcik. Lameste. Oy. Orada ne yapıyorsun lan? otuz bir mi? Yes otuz bir. Pişt pişt gel. Gel lan. Buradayım burada amın ol gelsene. Gelsene amına koyayım. Ay öyle de gelme. Oy öyle de atlama lan Hezarfen. Ay. Ay götümden bir ısırık aldı sanki öyle hissediyorum. Açıl da orospu. Oynamıyorum ya. Oynayayım mı? Bir el daha hadi bir el daha bir el daha. Ne yapacağız bilmiyorum ki. Rastgele oynuyorum şu an ha. Tamam tamam sıkıntı yok. Durun. Terledim amına koyayım korkudan. Acaba oradan gitmeyecek miyiz? Seni öldürmüşler ha. Ezik. <laughs> Tipe bak ama kafası yok. Tam orada hiçbir şey yapmıyor. Orada eğleniyor. Oy. Sen biraz eğlen ben bir buralara bakalım. Ondan sonra gelirsin. Gelmiyorsun değil. Ay geliyormuşsun. Niye öyle çılgınsın? Amına koydum seni. Ay nasıl yakaladın beni? Oğlum dev mev ama çeviktir ha. He he gel yakala. Ay yakalayamaz ki. Ha ha ha. Bir. Zorno zorno zorno. Git sen. Eşek. Oğlum iyi oynuyorum ha. Kafam çalışmaya başladı gece vakti demek. Bismillahirrahmanirrahim. Sesimi duyup da gelirse orospu çocuğu yani ne diyeyim. Görmüyor ki mal. Bas. Amına koyarlar adamın. Ben küçükken şövalyeydim ha amına koydum. Ananı sikeyim ki şövalyeyim. Bir şey olmaz değil mi ya? Ne olacak? Ha tamam. Tamam ya sıkıntı yok. Hallettik. Oy biraz demirler hızlandı sanki. Tamam koyduk arkadaşlar. Bitiş finish. Tiktik attık. Bitti bu kadar. Geç. Geç lan geç. Bitirdik. Finish. Lan var ya kafama koyduğum her şeyi yapabiliyorum ha. Security'ye girme. En son security'de bize çiftleşmişti bu amına koyayım. Tamam buradan da yırttığımıza göre. Oy. Ölmüşsün. Bura kilitliyse bu taraftan gideceğiz.
Ananı sikeyim, nereden gideceğiz? Tamam, Allah derdi vermişse dermanı da vermiştir ya. Buradan mı gideceğiz? Demin buraya baktım, gidemeyeceğimizi... Ay senin anneni! Annem duymadı inşallah. Annem uyanırsa beni siker amına koyayım. Annem duyarsa beni yok eder amına koyayım. Pişt. Ay kızlar, ne haber? Sakin olun kızlar, sizi kurtarmaya geldim. Sakin olun la. Arkadaş mısın? Evet evet arkadaşım arkadaş. Kızlar sakin ol. Bak öyle çılgınlık yapma. Bekle, kurtaracağım hepinizi. Ay arkadaşımızı öldürmüşler. Tamam sakin olun kızlar. İpeksi, ben ipeksi miyim? Bir şey yapmıyorsun değil. Yapmazsın la, yapma. Kolların nerede abi? Bir şey yapamazsın ki. Kolların yok amına koyayım. Aa gözlerin de yok. Ağzın da yok. Sen nesin amına koyayım? <laughs> Merhaba. Sakin olun. Sizi kurtarmaya geldim dostum. Elini elini sokma sikerim ha. Durun durun. Sizi kurtarmaya geldim. Ne ne ne? Sen hey. Sen bizi buradan çık. Evet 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 kanka. İyi tamam, bunları kendi tarafımıza aldık. Durun kanka durun. Durun. Sizi kurtarmaya geldim amına koyayım. Dur kankam. Kanka ay. Aha bu yatak varmış. Klozet varmış. Sıçış. Durun kankalarım. <laughs> Sana yazık la. Sana ne yapmışlar? Sen daha öyle amına koyayım. Merhaba. Seni çıkarabiliyor muyum? Sizi bir çıkaraydım iyiydi ya. Siz bana vurmadınız. Hiç bu iyiliğinizi unutmam valla. Oo, birazcık gerginim aslında. Var ya böyle hafifinden çıtırından ama birazcık yani çok değil. Aa buradan geçiliyor mu? Oy buradan da geçilmiyor. Buradan zaten geçilmez ki ya. Buradan geldik. Lan ne oluyor sana? Ay yaşıyorsun. Kral korkma, ben iyiyim ha. O demin bizi korkutandı. Şey kanka. Tamam dur. Oo ben buradan nasıl çıkacağım? Siz ne yapmışsınız oğlum burada? Şey sakin ol. Dur dur bir şey olmadı. Sakin ol la. Oo pilim de azalıyor, yarra yedik. He? Küfür etme küfür etme dur. Çok ipeksi. Ben ipeksi miyim amına koyayım, ne diyorsun? Arkadaşlar nasıl çıkacağız? Yukarı çıkmamız lazım ha. Aa mal. Hadi atla. Kaldırın kolları oynayalım. Ne haber? Ney? Hemşire. He, bağırma oğlum hemşireye. Ney? Senin amına koymuşlar. Sen yaşama zaten. Şşt kankalar. Ne yapıyorsun amına koydum? Sen ay öyle yapma da. Deli orospu çocuğu. Oy öldürme öldürme. Tamam şaka yaptı. Oy bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu? O yardım etmek istemişti ya. Şşt, bana bak sakın götüme dokunma amına koyarım ha. Sakın ola bak. Götünü bir zebaniye döndüm şu an. Uf. Bir çıkıntı atlamak için ileriye space bar. Tamam.
Ay. Amına koyayım seni. Tamam sakin olun, durun. Tamam tamam. Tamam anladım. Mal. Durun. Kurtuluyoruz. Tamam. Tamam tamam. Kankalarım yanımda. Tamam ya. Sen benim popoma dokunmadın. Sen iyi bir adamsın. Ya <laughs> amına koydum malı. Tamam sakin olun. Çıkmayın izlemekten. İzleme yani izlemekten çıkmayın ne? İzliyorsunuz değil mi? Sıkılmadınız. Ay merhaba. Tamam. Bir daha yenilirsem çıkarım valla. Ya. Tamam sakin olun. Biraz stresten ha. Terledim ya gecedir. Birazcık. Durun. Bas yukarı kanka. Tamam. Bas. Ha tamam bak böyle minik minik. Tamam minik minik sakin olun. Amına koyayım. Arkadaşlarımı kurtarmam lazım. Onlar iyiler. Tamam. Şimdi şöyle. Bir yanlış harekette yarrağı yiyebilirim. Şey yarrağı yemek istemiyorum. Nasıl geçebilirim buradan? <laughs> Amına koyacağım ha. Durun. Halledeceğim halledeceğim. Ay saçma olmuş. Galiba oradan oraya atlayacağız arkadaşlar. Tamam anladım ben şimdi anladım olayı. Bakın buradan daha fazla oraya geçilmediği için. Evet bu kadar. Evet ya kafam çalışıyor birazcık ha. Tamam. Merhaba. Artık çıkış vakti değil mi? Kurtuluş. Hiç aşağıya bakmayayım. Direkt yukarı çıkıyorum amına koyayım. Ne? Everybody, everybody, yes yes. Ay. Ne? Looking looking. Anlamıyorum biraz İngilizcem kötü amına koyayım. Oo. Oo. Ben nereden gelmiştim ki? Oo pil. Pil. La pili ver mal. Pili alalım arkadaşlar. Ulan çok kısa tutacağım dedim. Çok uzun oldu ya. Çok uzun oldu. Çok uzun oldu. Ay sen ne what the fuck amına koydum. Beni bırak. What the fuck yok what the fuck no what the fuck. Sen iyi bir adamsın. Ha sen iyisin değil mi? Vurmuyorsun. Ha bir kere vurdu evine girdim diye pardon. Senin amına koyayım. Tamam. Ananı sikeyim mi? Amını sikeyim ha. Ha bu, bu sefer de buradan kaçış. Tamam tam tam sıkıntı yok arkadaşlar. Allah derdi verirse derman da vermiştir. Amına koydum memelerime elleme. Bak memelerime dokunma bak. Bak memişlerime dokunma. Onlar önemli şeyler. Oynamıyorum ya. Düştüm aşağı amına koyayım.
Düştüm aşağı, oynamıyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun mu? Bari bir heyecanlı bitireydik ya böyle seksi. Lalalala. Gel gel amına koyayım. Sen eziksin ha yarram. Allah sen belanı vermiş öl. Lan bari bir heyecanlı bitirek, bir şey olsun öyle bitirek ya. Öyle hemen bitirmek istemiyorum ha öldüğüm gibi. Şöyle şuradan bir bitiriş yapmam yakışırdı bence ya. Şöyle bir bitiriş yakışırdı ya. Böyle hadi at. Buradan da atlayamazsam malımdır ha. Aha atladım. Tamam. O benim memitolarıma biraz dokundu ama yemem kendi memelerimde hissettim ha. Orada öyle dokundu ya bir kere. Memelerimi elletmeye geldim şu an. Memelerimi elleme, tamam mı? Memelerimi elleme. Bak memelerime dokunma. İ- İyi bir adamsın. Ha dokunmadı bu kez. Demek demin keyfini aldı daha yapmıyor. Oo, burası sakin ve kalabalık bir yer. Şey. Ee, ne varmış yani burada? Oo, şöyle de buraya mı atacağım? Bismillah. Atla. <laughs> Mal. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun ya. Diye, bu, bu- sevdiyseniz zaten ikinci bölüm çekeriz de neyse. Buraya kadar izlediniz mi? İnşallah izlemişsinizdir. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Valla gece video atın dediğiniz için attım ha. Yoksa bu yarın atacaktım bu videoyu. Yarın çekecektim. Neyse. Umarım keyifleriniz yerindedir diyeceğim de ne alaka amına koyayım. Ben kaçıyorum. İyi geceler diliyorum hepinize. Seviliyorsunuz. I love you amına koyayım. Bay bay.